YouTube'u gezerken bunu gördüm. Çok canım çekti. Ben de yapmak istiyorum. Kanalın hesabı da burada. Nasıl yazacaksınız hiç bilmiyorum. Sert şekerle yapıyor. Ben de bu vardı. Gerçekten zaten bir haftadır şeker yemiyorum.
Abla takipçilerimin doğruyu söyle bak, her gün şeker yiyorsun, her gün her...
Neyse, şekerlerimizi açtıktan sonra güzelce açıyoruz.
Ve ocağımızı psikopat gibi yakıyoruz.
Şekerler de çok şekermiş ya. Aynı benim gibi şeker şeker. Vuş. Bunlar dizdik mi, tamam mı? Şimdi bunlar yavaş yavaş altını yakman lazım. Bak yoksa ev yanar yanar. Benim gibi yanık yanık. Bak gördünüz mü? Biraz yaktım. Yeter.
Ya.
Bunları tamam kenara bırakmanız lazım. Böyle güzelce koyduk sunumunu yapmak için. Ama iyice soğuması lazım.
Ama
Oh yeah, we like that.
Ve tabağımız hazır. Şimdi içine istediğiniz dondurmayı koyuyorsunuz.
soğuk.
Benim gibi soğuk Hindistan cevizli, Hindistanlı Hindistanlı.
Soğuk. Üstüne
De güzelce çikolatalı sos koydum.
güzel kom
Güzelce süslüyorsunuz. Komşularınızı çatlatmak için çatlasın da patlasın. Böyle güzel bir sunum yap ki yüzü çatlasınlar.
bunlar
Evet, buna benzedi. Çok güzel oldu. Tadı o kadar güzeldi ki ama çok şekerliydi.
hepsi.
Hepsini yiyemedim gerçekten.
Abla yalan söyleme, hepsini bitirdin işte, böyle ayı gibi hepsini yedin yani.
Lan sus! Sus!